Evet, inşallah yayılır e, bu tür hizmetler.
İnşallah.
Ve isterseniz son olarak toplu görüşme e, sürecindeyiz. Toplu görüşmelere ilişkin e, sizin de sendikanızın görüşlerini alalım. Talepleriniz neler? E, karşılanma olasılığını ne kadar buluyorsunuz?
Evet, işin aslında püf noktası olan ama.
Aslında son en önemli <laughs> yerini sona bıraktık belki.
Evet. Yani doğrusu bunun öncesinde şunu da söylemek isterim. Çünkü çalışan arkadaşlarım bu ifadenin kullanılmasını bekliyorlar, haklı, haklılar da. Bizim kefalet sandığı denilen bir e, olayımız vardı, sandığımız vardı Burcu Hanım. Yani e, bin dokuz yüz otuz dörtlerde kurulmuş, iki yüz altmış trilyon lira meblası olan bir rakam vardı. Bütün çalışan arkadaşlarımız bu kefalet sandığını sorup duruyorlar, ne oldu, ne olacak diye. Bu yeni dönemde umarım üzerinde ciddi çalışmalar yapıyoruz. Ee, tabii çok ağırlıklı da bir rakam var. Çalışanların her ay işte süt parası, ekmek parası vesaire gibi maaşlarıyla biriken bir paraydı bu. Bu anlamda e, bu yeni dönemde tekrar gündeme getirmeyi düşünüyoruz. Toplu görüşmelerle alakalı ise evet, yani e, bir televizyon programında işte Başbakan, Sayın Başbakanımıza ilgili yayında soruyor e, sunucu beyefendi, diyor ki e, bu programı yapmak için e, havalimanından inip buraya kadar gelinceye kadar işte polis arkadaşlarımız bizim ekonomik ve sosyal haklarımız konusunda da lütfen Sayın Başbakan'a bir soru yöneltin diye söylediklerinde Sayın Başbakanımız şunu söylediler. Evet, polis arkadaşlarımızın durumu gerçekten iyileştirmemiz lazım. Memurlarımızın da emeklilerimizin de dediler. Biz bunu e, olumlu bir işaret olarak kabul ediyoruz ve memur sen olarak e, aynı işçi arkadaşlarımızla olduğu gibi, yani işte yüz kırk Y T L artı seyyanen enflasyon farkı, yüz kırk Y T L artı enflasyon farkı denildi. Biz de iki yüz elli Y T L ve enflasyon oranında zam bekliyoruz bu toplu görüşmelerde. Ve dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı Sendikalar Kanunumuzun İ L O normlarına göre yeniden düzenlenmesini, grevli ve toplu sözleşmeli olmasını arzu ediyoruz. Yine eşit işe eşit ücret uygulamasının mutlaka yapılmasını, kamu kurum kuruluşları arasındaki ücret farklılığının, ücret adaletsizliğinin, ücret dengesizliğinin kalkmasını istiyoruz. Aile ve çocuk yardımının arttırılmasını ve e, bu ücretlerden alınan gelir vergisinin makul bir seviyeye çekilmesini istiyoruz. İnanın ben bordromu çıkartayım veya bir arkadaşımın bugün, dünkü basın açıklamamızda gündeme getirdik. Ya üç yüz milyona yakın bir memurdan vergi kesiliyor yani. Yani ben herkese Allah hayırlı işler versin de bir kuyumcunun yılda üç yüz milyon lira vergi verdiğine inanmak istiyorum ya.
Vergi gerçekten memurun ve işçinin sırtında çok büyük bir yük.
Ya sormayın yani. Evet. Ha, bütün bunlarla birlikte biz bu dönem E, ümit varız toplu görüşmelerden kamu çalışanlarının tamamını mutlu edecek mutlaka bir e, rakamın belirleneceğini düşünüyoruz ve bu anlamda şu an arkadaşlarımız çalışma içerisinde. Pazartesi Sayın Mehmet Ali Şahin'le görüşecekler. Bizi üzmesinler diyoruz. Bize iyi baksınlar çünkü biz devleti, kurumu, insanlarımızı temsil ediyoruz. Onlara hizmet veriyoruz. Çalışmamız bu şekilde sürüyor.
Evet, biz de e, dileklerinizin e, kabul olmasını e, ve bu sayıların, bu zamların özellikle bir an önce hemen verilmesini diliyoruz. Teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum Burcu Hanım.
Umarız sorunları e, dile getirmişizdir ve buradan e, yetkililere de biraz ulaşmıştır.
İnşallah, evet, yetkililerimize ulaşmıştır umarım.
Evet, e, teşekkür ve sevgili izleyiciler, e, bugün e, posta çalışanların özellikle e, sorunlarını dile getirmeye çalıştık. Bir başka programımızda bir başka konuyu ele alacağız. Yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.